Merhaba sevgili hanımlar, Örgülü Eller YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle gördüğünüz gibi Alize Angora Gold'la karşınızdayım. İpimin renk numarası vermek istiyorum. Almak isteyen arkadaşlarımız olursa şöyle dört yüz altmış iki numara ipimin renk numarası hanımlar. Ben dört numara tığ kullanıyorum. bir nokta altmış milim. Daha önce şöyle bir ön hazırlık yaptım. Onu da nasıl yaptığımı sizinle paylaşmak istiyorum. on bir tane zincir çektim. Üzerine on tane sık iğne ördüm. on tane sık iğne ördükten sonra bir zincir çekip dönüyoruz. Şöyle dik batmıyoruz. Arka kanadına batıyorum. Sık iğne. Tek tek sık iğnemizin arka kanadına batıyoruz hanımlar. Siz daha geniş bir lastik istiyorsanız daha fazla zincir çekip üzerine daha fazla sık iğne örerseniz daha geniş bir lastik elde etmiş olursunuz. Dönüş için yine bir zincir çekip dönüyoruz ve sadece arka kanatlarına batıyoruz. Ben şimdi dönmeyeceğim. Modelimi uygulayacağım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Çok güzel, çok kolay, çok şık bir model sizinle paylaşacağım. Şöyle beş zincirimi çektim. Birinci sık iğne değil, ikinciye batıyorum. Şöyle trabzan. bir, iki zincir çekiyorum. Bir sık iğne boş bırakıyorum. İkinciye batıyorum. Şöyle sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir, ipimi doluyorum. bir, iki boş bırakıyorum. Üçüncüye batıyorum. Bir trabzan. bir, iki zincir. Bir tane boş bırakıyorum. İkinciye batıyorum. Şöyle sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. İpimi doluyorum. bir, iki boş bırakıyorum. Üçüncüye batıyorum. Trabzan. bir, iki zincir. Bir boş bırakıyorum. İkinci sıraya batıyorum. Sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. İpimi doluyorum. bir, iki boş bırakıyorum. Üçüncüye batıyorum. Şöyle trabzan. bir, iki zincir. Bir tane sık iğnemi boş bırakıyorum. Bir sıramı ikinci sıraya batıyorum. Şöyle sık iğne bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki boş bırakıyorum. Üçüncüye batıyorum. Şöyle trabzan. bir, iki zincir. Bir boş bırakıyorum. İkinci sıraya batıyorum. Sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üçüncüye batıyorum. Trabzan. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Pardon, iki zincir. bir, iki zincir. Bir boş bırakıyorum. İkinciye şöyle trabzan. Bu şekilde sıramızı sıra sonuna kadar tamamlayalım. Evet hanımlar, sıra sonuna geldim. bir, iki zincir, sonuncuya batıyorum. Şöyle sık iğne.
bir, iki, üç, dört zincir. Şöyle göstereyim ve dönüyorum. İpimi doluyorum. Buradaki sık iğnenin içine batıyorum. bir, iki, üç tane trabzan. Buradaki zincirin içine sık iğne ile şöyle sabitliyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Zincirin içine giriyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane trabzanımı yaptım. Zincirle beraber beş oluyor. Buraya değil, şu beşli zincirin içine batıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Zincirin içine giriyorum. bir, iki, üç, dört. Buraya atlıyorum, zincirin içine. Sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Zincirin içine batıyorum. bir, iki, üç, dört. Buradaki boşluğa değil, zincirin içine batıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üç, dört. Bura boşluğa değil, zincirin içine. bir, iki, üç zincir, aynı yere tekrar batıyorum. bir, iki, üç, dört. Bakın buraya değil, zincirin içine sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üç, dört. Zincirin içine sık iğne. Bu şekilde sıra sonuna kadar örmeye devam edelim. Evet hanımlar, şöyle sıramı tamamladım.
Sıra sonuna geldik. dört tane trabzanımızı yaptık. Buradaki zincirin içine giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum bu şekilde. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum, dönüyorum. İpimi doluyorum. Şu sık iğnenin içine batıyorum. Şöyle bir trabzan. bir, iki zincir. Şu trabzanımızın tepesine batıyoruz sık iğne ile. Şöyle sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir, ipimi doluyorum. Buradaki zincirin içine giriyorum. Şöyle bir trabzan. bir, iki zincir. Bakın tepedeki şu trabzanın tepesine, tam tepe kısmına batıyorum sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir, ipimi doluyorum. Zincirin içine batıyorum. Şöyle trabzan. bir, iki zincir. Tepedeki trabzana batıyorum. Sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Zincirin içine batıyorum. Şöyle trabzan. bir, iki zincir. Tepeye sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Zincirin içine trabzan. iki zincir. Tepe kısmına şöyle sık iğne ile sabitliyorum. Bakın zincirin içine değil hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir, ipimi doluyorum. Şimdi zincirin içine trabzanımı yapıyorum. bir, iki zincir, trabzana sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir, trabzan, iki zincir, tepeye sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir, trabzan, zincirin içine batıyoruz. Trabzan yapıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim hanımlar. Evet hanım, hanımlar, sıra sonuna geldim. bir, iki zincir, trabzanımı yaptım. Şöyle tepe kısmına sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekip dönüyoruz. İpimi doluyorum. Buradaki sık iğnenin içine batıyorum. bir, iki, üç. üç tane trabzanımı yaptım. Zincirin içine batıyorum. Sık iğne. bir iki üç zincir, ipimi doluyorum. Zincirin içine batıyorum. bir iki üç dört. Bakın buraya değil, zincirin içine batıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. bir iki üç zincir. Zincirin içine girdim. bir iki üç dört. Buraya değil, zincirin içine, buradaki beşli zincirin içine sık iğne ile sabitliyorum. bir iki üç zincir. bir iki üç dört. Buraya değil, zincirin içine sık iğne ile sabitliyorum. bir iki üç zincir, aynı yere batıyorum. bir iki üç dört. Sık iğne ile sabitliyorum. Bu şekilde sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, sıra sonuna geldim. bir iki üç zincir, ipimi doluyorum. Zincirimin içine batıyorum. bir iki üç dört. Bakın buradaki zincirin içine batıyoruz. Sık iğne ile sabitliyorum. bir iki üç dört zincir ve dönüyorum. İpimi doluyorum. Bakın buradaki sık iğnenin içine batıyorum. Şöyle trabzan. bir iki zincir yapıyoruz. Çekiyoruz. Bakın buradaki trabzanın tepesine batıyorum. Sık iğne. bir iki üç dört beş zincir, ipimi doluyorum. Zincirin içine batıyorum. Şöyle trabzan. bir iki zincir, trabzanımın tepesine şöyle sık iğne. bir iki üç dört beş zincir, bu zincirin içine trabzan.
iki zincir, trabzanın tepesine sık iğne. Modelimiz iki sırada bir kendini tekrarlıyor hanımlar. Çok güzel bir model, çok da kolay, çok hızlı ilerleyebilen bir model, çok da şık bir model. Bu modelde ne yapabilirsiniz? Yelek yapabilirsiniz, bluz yapabilirsiniz, hırka yapabilirsiniz, etol şal yapabilirsiniz. Çantalarda, bebek örgülerinde, bebek battaniyelerinde kullanabilirsiniz. Çok amaçlı bir örgü modeli. iki zincir, tepeye sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Zincirimin içine şöyle trabzan. bir, iki zincir, tepeye sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradaki zincirin içine şöyle trabzan. iki zincir, sık iğne. Sıramı bu şekilde tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, sıra sonuna geldim. Trabzanımı yaptım. bir, iki zincir. Buradaki tepeye batıyorum, zincirin içine şöyle sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir ve dönüyorum. İpimi doluyorum. Buradaki sık iğnemin içine batıyorum. bir, iki, üç. üç tane trabzanımı yaptım. Zincirimin içine şöyle sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Aynı yere batıyorum. bir, iki, üç, dört trabzan. Zincirin içine şöyle sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Aynı yere batıyorum. bir, iki, üç, dört. Burada, buraya değil, zincirin içine. Buradaki beşli zincirin içine. Bakın bu şekilde ilerliyoruz. Şimdi ben biraz daha ilerlettim. Modelim tam kendini göstersin, ortaya çıksın. Son haliyle karşınızda olacağız inşallah. Evet hanımlar, şöyle modelimi ilerlettim. Gördüğünüz gibi harika bir model. Çok hızlı ilerleyebilen, çok tatlı, güzel bir model. Modelimizin ön yüzü. Bu da modelimizin arka yüzü hanımlar. İstediğiniz yerde kullanabileceğiniz bir model. Umarım anlatabilmişimdir. Beni tercih edip izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.